YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Laura. Nasılsınız? İyi misiniz? Kankiler. Sizce bu 45 lirayla ne alayım? Yorumlara yazın. Biriktireyim. LOL mü alayım? Harcayayım hamburger mi alayım? Tabii ki dışarı çıkmayacağım. Sipariş edeceğim. Para bizde. Şöhret bizde. Para bizde. Şöhret bizde. Bakayım, bir tane değişik tripod aldım şöyle. Kalitesiz ama A101'den. YouTube'dan para kazanılmıyor. Sakın biliyorsunuz. Bu şey para kazanılıyorsa da bilmiyorum. Para kazanılıyorsa da bu iş para kazanmak için gelmedi. Para kazanmak için gelmedim babyler. Arkadaş edinmek için geldim. Tripod işe yarıyormuş. Para Allah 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 Allah. Düştü kız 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 kız. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. İnşallah telim düşmez. Bu arada arkadaşlar size tel yazıyorsa siz de bu ne demek diye sormayı üşeniyorsanız telefon demek. Buradan derini sesliyorum. Telefon demek. Derin telefon. Unuttuğunda da Allah Allah Allah. Bu videoyu açarsın derin, tamam mı? Unuttuğunda bu videoyu aç kanki. Bir tane seri yapacağım. O seriyi bu videonun başında görebilirsiniz. Video durdurmamıştır inşallah. Ters çevireyim, tamam. Bizde, bizde. Arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz? Bakın TikTok dansı. Bunu bilmeyenler öğrensin. Bir iki tane dans göstereceğim. Oh, oh, oh. Tamam, bunu saymayalım. Dilin damından atlayamadım. Kiralarım döküldü, toplayamadım. Siz tabi buna başka şarkı da koyabilirsiniz. Ben bunu ona uygun gördüm. Bir tane daha söyleyeyim.
Bunu da ben Merve Belli Belli yakıştırıyorum. Merve billah billah. Sanki bella bella. La Castasa bella. Bu arada size önerdiğim bir YouTube kanalı var. Derin Bilgin değil ama onu da öneriyorum. O da güzel videolar çekiyor. Ama sadece telefonu dik tutuyor. Benim gibi yan tutmuyor. Şuradaki kavanoz var ya. Nerede? Nasıl? Şuradaki bak. Şurada. Allah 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 Allah. Sapıttık. Arkadaşlar. Videoyu bitirmek zorundayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın. Önerdiğim kanalda bir dünya çok. Duşko TV iyi günler.